Merhaba Ela, ne yapıyorsun? İyiyim Suna ama moralim çok bozuk. Neden Ela'cığım? Suna, Ayla burada oyun oynamış. Bütün her yeri dağıtmış. Ama benim en sevdiğim üç oyuncağımı da almış. O üç oyuncağımı şimdi bulamıyorum. Bana yardım eder misin? Ah Ela'cığım, tabii ki sana yardım ederim. Demek Ayla burada oyun oynamış ve hep buraları dağıtmış mı? <gasps> Gerçekten Legolarla oynamış ve Legoları çok dağıtmış. Ah Ayla ah. Evet, oyun oynaması çok güzel aslında. Bazen benimle de oynuyor ama Ayla biraz küçük olduğu için her yeri çok dağıtıyor. Evet Ela çok dağıtarak oynuyor. Doğru söylüyorsun. Ya biliyor musun, benim üç tane en sevdiğim oyuncağımı da almıştı. Ama şimdi bu dağınıklıkta o üç oyuncağımı bulamıyorum. Of, gerçekten çok dağıtmış Ela. Senin en sevdiğin üç oyuncağın hangisi Ela'cığım, söyler misin? Evet, hmm, söylüyorum. Şimdi benim bir tane yeşil timsahım var. O yumuşacık. Onunla oynamayı çok seviyorum. Tamam Ela, hadi birlikte arayalım. Bakayım. Burada yeşil, yeşil, yeşil ne var? Aa Ela bak, burada yeşil bir şey buldum. Ama bu yeşil bir timsah değil. Hmm, Ela'cığım biraz da buraya bakalım. Of Ayla, çok dağınık oynamışsın. Yeşil, yeşil. Aa burada yeşil bir şey buldum. Ama bu da bir timsah değil. Hmm, yeşil, yeşil. Aa yeşil. Hmm, bu da yeşil bir timsah değil. Ama bu da çok güzel bir oyuncakmış. Oo, çok hoş. Pırrrr diye uçuyor herhalde. Yeşil, yeşil. Aa, yeşil. Ah, timsah yapışmış. Ah, poninin saçına timsah yapışmış. Bırakmıyor pony. Ya bıraksana bir canım acıyor. Ay dur bakalım poniciğim. Timsah senin saçını çok sevmiş olmalı. Hemen seni oradan kurtaralım. Ay iyice yapışmış. Bak Ela. Bu mu senin yeşil oyuncağın? Ay çok sevindim. Ay ağlama Ela, bulduk. Neden ağladın? Ay pardon Suna. Sevinçten ne yapacağımı bilemedim. Dur bakalım, senin gülme düğmen hangisiydi?
Evet, şimdi güldü ve çok mutlu. Ela'cığım, bak kavuştun mu sonunda yeşil timsahına? Ay dı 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 dım. Aa, neden ağladın? Ağlamasana işte. Ya Suna, evet yeşil timsahıma kavuştum ama diğer iki oyuncağımı da benim için bulur musun? Ah, bulurum Ela, sen merak etme. Söyle bakalım diğer iki oyuncağın neler? Hmm, diğer iki oyuncağım siyah at. Tamam mı? Çok güzel bir at. Lütfen timsahım gibi onu da bul. Yoksa ağlarım. Tamam Ela, sen hiç ağlama. Ama Ela'cığım sen düzgün oturamıyorsun. Dur bakalım seni nasıl oturtalım. Ay. Ay. Dur bakalım. Oldu. Evet, oturdu. Ah, bak yine timsahını kaybedeceksin. Al bakalım, timsahın da yanında dursun. Hmm, arkadaşlar Ela uyuyakaldı. Ela uyurken onun siyah atını bulalım. Siyah. Nerede siyah? Bu siyah ama bu bir at değil. Hmm, siyah. Evet, burada bir siyah bir şey daha buldum. Ama bu bir prenses. Bakayım. Evet, bu bir prenses. Bu bir siyah at değil. Ama durun, şurada bir şey var. Evet, siyah. Siyah bir at. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Ela bunu gördüğünde çok sevinecek. Ah, timsahın yanına koyalım. Ela'cığım uyuyordu. Onu uyandırmayalım. Ama dur bir dakika. Ela'yı uyandırmamız gerek. Üçüncü oyuncağının ne olduğunu bilmiyoruz. Hmm, Ela'cığım seni uyandırmalıyım. Hop. Ah, ağlama Ela, ağlama. Uyan. Günaydın. İki dakikada ne kadar da hızlı uyudun. Ela, bak iki oyuncağını da buldum. Dur ağlama, buldum diyorum Ela'cığım. Bakayım. Ay, siyah atım buradaymış, yaşasın. Suna, siyah atımı da bulmuşsun. Ay, nasıl mutlu oldu. Bak, timsahının yanına koydum. Peki bana söyler misin üçüncü oyuncağın hangisiydi? Hmm, Suna, üçüncü oyuncağımda. Of Ela, yine mi uyuyakaldın? Uyan lütfen. Tamam, ah, uyan. Ağlama. Şimdi bana söyle bakalım üçüncü oyuncağın neydi? Suna, üçüncü oyuncağım da mor bir arabaydı. Ben onu... Tamam ağlama Ela, hemen bulacağız, merak etme. Ay Suna lütfen. O oyuncağımı çok seviyordum ama.
Of, o benim en sevdiğimdi. Tamam Ela'cığım, bulacağım. Mor bir araba, tamam buluyorum, merak etme. Bu ikisini nasıl bulduysan şimdi sana mor arabanı da bulurum. Mor. Arkadaşlar ne dedi? Mor. Tamam, uyu Ela sen. Uyudu. Mor. Hmm, bu mor. Ama bir araba değil. Dur bakalım şurada. Mor. Evet, mor. Ama bu bir mor araba değil. Bu nedir? Mor bir koltuk. Evet, başka mor. Aa, ay elimi kopardı. Mor. Ama bu mor bir örümcek. Hmm, bu da değil. Mor. Arkadaşlar başka mor görüyor musunuz? Aa, sen de kimsin? Şöyle dön bakalım. Aa, sen uyuyor musun? Şşt. Aa, bugün de herkes uyumuş. Sanırım bu şarkı mı söylüyor? Mutlu bir uyku halinde mi bilemedim. Tamam canım, sen devam et. Mor. Hmm. Aa, mor bir köpek. Ama bu da bir araba değil. Köpekçik, köpekçik. Buralarda mor araba gördün mü? Mor araba, mor araba. Evet, onu gördüm. Hmm, peki mor araba nerede mor köpekçik? Hmm, bak bak işte şurada. Gördün mü? Tamam, dur bakıyorum. Tam görmedim aslında. Biraz yakınlaşalım bakalım. Hmm, evet, burada bir mor. <gasps> Evet, mor araba. Ama bu normal bir araba değil sanırım. Bu bir prenses arabası. Küçük bir prenses arabası. Ela'cığım bununla neler oynuyor acaba? Hmm. Ela, bak mor arabanı da buldum. Hadi uyan bakalım. Ay dur, şimdi yine ağlayacak uyandırdım diye.